Özgür Özel Efendi diyor ki işte pazarlık ediliyor. Dün söylediği gibi e, Sayın Cumhurbaşkanı gerçi doğru cevap, e, sözünü şeyini verdi ya. Oğlu da diyor pazarlık etti. üç yüz tane uçak almak için diyor. Amerikan Amerika'yla diyor ya.
Evet.
Ne dedi? Babası varken oğluna ihtiyacım var dedi. Doğru.
Evet, Başkan Erdoğan Birleşmiş Milletler Zirvesi için Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti Sayın Başkanım. Orada basın toplantısında da zaten e, Sayın Öz- Özgür Özel'e de çok sert tepki gösterdi bu yüzden. Yani Trump'ın oğluyla görüştüğünü işte e, Özgür Özel bu şekilde söylemi oldu. Yani gerçekten e, uçak alımlarını Özgür Özel'e e, sorarak yapmayız dedi.
Bu ülkenin Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı ne mutlu ki bize doğru bak devlet aklı farklıdır.
Yani evet.
Şimdi siyasetçi olmanın yanında devletçi olmak bir siyasetçinin ilkesi olması.
Evet.
İlle devlet memuru olmak değil. Devletçilik ayrı bir haslettir. Herkeste de olmayabilir.
Evet. Peki Sayın Başkanım.
Öyle bir strateji izliyor ki bakın Amerika'da üç yüz tane Boeing alacak, Avrupa'dan Airbus alacak.
Evet, buyurun. Evet.
üç yüz tane. Bizim jeolojik yapımız olsun, stratejik konumumuz olsun, her iki tarafla da eşit mesafede olmayı kendimizi niye bir yere bağlı bırakalım?
Evet.
Ben söyleyeyim, ee, tam zamanında gitti. Yarın kürsüde nasıl konuşulur, nasıl hitap edilir Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde Cumhurbaşkanı'nı dinlerlerse siyasi olarak kendilerine faydası olur derim yani. Cevabını verir orada.
Peki.